Arkadaşlar merhaba. Eksik çıkan iki tane sorumuz vardı. Onların çözümlerini yapacağım şimdi. Aşağıdaki üçgenlerden hangisi tek bir şekilde çizilemez demiş. Hipotenüs uzunluğu 5 santim olan dik üçgen. Hemen şunu çizelim bir. Hipotenüsü 5 santimmiş. Dik üçgen dediği için burası diktir. Şimdi bir açısını vermiş, bir kenarını vermiş. Bu şekilde tek bir üçgen çizebilir miyiz? Çizemeyiz arkadaşlar. Normalde ya 3 tane kenarını vermesi lazımdı veya iki açı bir kenar vermesi lazımdı veya iki kenar ve aralarındaki açıyı vermesi lazımdı. Hiçbirini sağlamıyor bu. Cevabımız Adana olacak. Diğerlerine bakalım. Çevresi 18 santim olan eşkenar üçgen demiş. 6, 6, 6 kalır tabii ki. Buralar hepsi birbirine eşit olduğundan dolayı. Üç kenar uzunluğunu biliyorum. Çizebilirim bunu. Bu olur. Dik kenarlarından birinin uzunluğu 3 santim olan ikizkenar dik üçgen demiş. Bakın. İkizkenar dik üçgen dediği için burası 90 derece, burası 3 derece, pardon. Burası 90 derece, burası 3, burası 3, burası da Pisagor'dan dolayı 3 kök 2 olur arkadaşlar. Şimdi bir tane kenarını biliyorduk. İkiz kenar olduğundan dolayı diğer kenarını biliyorduk. Biliyoruz yani daha doğrusu. Aralarındaki açı da 90 derece. İki kenarı bir açısını biliyorum. Dolayısıyla çizebilirim. Zaten Pisagor'dan da 3 kök 2 çıktığı için 3 tane kenarını da bildiğimden dolayı bu şekilde çizebilirim. Yani her şekilde çizebilirim bu üçgeni. En kısa kenarın uzunluğu 7 santim demiş. Burası 7 santim. İki iç açısının ölçüsü işte 40'a 80 demiş. Olan üçgeni çizebilir miyiz? Tabii ki çizebiliriz. Bu açıların burada olması şart değil. Burada da olabilir. Önemli olan iki tane herhangi iki iç açısını vermiş bize. Bir tane de kenarını vermiş. Dolayısıyla ben bunu da çizebilirim. Cevabımız Adana arkadaşlar. Gelelim 9. soruya. Aşağıdakilerden hangisinde verilenlerle birden fazla ABC üçgeni çizilebilir demiş. Burada iki tane açı vermiş. Bir tane de kenar vermiş. Arkadaşlar iki açı bir kenar vermiş. Dolayısıyla ben bunu çizebilirim. Tek bir üçgen çizebilirim yani. Birden fazla diyor ama. Tek bir üçgen çizdiğim için bunu almıyorum arkadaşlar. Hatta göstereyim hadi. Şöyle B, C, şurası da A. Buradaki açıyı vermiş 45 derece. Burasında 30 derece vermiş. Yani birleştirdiğim zaman şu şekilde iki açı bir kenar her şekilde çizilebilir arkadaşlar. Tamam. Bir tane üçgen ama. Birden fazla diyor burada. Şimdi A, B, B, C'yi vermiş. Çizelim. Burası A, burası B olsun, burası da C olsun. Burası 5, burası 7.
C açısını vermiş 45 derece. Başka bir şey vermemiş. Şimdi arkadaşlar normalde bize şu açıyı verseydi tek bir üçgen çizebilirdik. Bu açıyı vermiş olsaydı. Çünkü iki tane kenarın arasındaki açıyı vermesi gerekiyordu. Ama burayı vermiş. Dolayısıyla buradaki açı herhangi bir açı olabilir. Yani birden fazla üçgen çizebilirim. Dolayısıyla yani. İki tane kenarını biliyorum zaten. Her şekilde birden fazla üçgen çizilebilir. Cevabımız B olacak. Diğerlerine de bakalım. İki tane kenar vermiş yine burada. Çizelim. Burası B olsun. Burası C. Burası da A olsun. BC 10, AC 6 demiş arkadaşlar. C açısını da vermiş 50. Bakın iki tane kenarın arasındaki açıyı vermiş. Dolayısıyla tek bir üçgen çizebiliyorum burada. Burada iki açı bir kenar vermiş. Az önce de söyledik zaten. İki tane açı bir tane kenar varsa yine tek bir üçgen çizilir. Cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.